Arkadaşlar bugün sizlerle beraber beş yüz kupa kasmaya <laughs> çalışacağım. Bu ne alakaydı ya? Neyse. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Ben kaç gündür böyle bir büyük kutuları açma, açıyorum açıyorum. üç yazıyor ama bana bir karakter çıkmıyor. Çok şanssızız yani. Şuna bakar mısın yani? Bir tane karakterim full, full e, bir tane karakterim sadece full seviyede. Bu da Colonel. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber buradaki mega kutuyu açacağız. Ama nasıl açacağız? Birlikte kupa alacağız. İlk önce şuradan tek hesaplaşma yapalım şunu. Ve gidiyoruz abicim. O şey, o mobizeni bir kapatıp açtım da öyle bir şey. O mobizeni bir kapatıp açtım da öyle bir şey yok. Gel buraya. Sen kimle dövüşüyorsun kardeşim? Ya! Ya nasıl Rosa beni öldürebilir ya? Ya Allah'ım yarabbim, dört kupa gitti ya. Şu kupa gitmesini çok sevmiyorum arkadaşlar ya. Bende şöyle bir sıkıntı var. Ya senin de sesi bir sık sık mı? Sen de bir sesi kız Allah aşkına ya. Şöyle. Birinci yükümüzü aldık. Çok iyi. Evet şimdi geliyoruz. Aha, burada birileri var. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Benim Edgar olduğumu tahmin etmedi. Allah. Hayır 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 hayır. Kaç kaç kaç. Uf, ölüyorduk be. Abi ölüyorduk. Bir dakika şunu alayım. Kaçım kaç. Kaçım kaç. Kaç kaç kaç. Gelme lan peşimden. Peşimden niye geliyor bu Carl? Carl sen bittin lan. Sen bir gel bakayım buraya. Sen kimi öldürüyordun Carl'cık? Yok yok. Rosa gitsin. Rosa gitsin. Heh. Yok Rosa gidemedi. Gelir misin? Rosa Bey. <laughs> Rosa Rosa kadın mı? Ya. Buraya geldim. Ya vurdum. Sona kaçtım. Kesinlikle buraya geldik. Allahu Ekber. Hadi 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 hadi. Oy öldürdüm. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Emzi bile öldürüyoruz yani. Çok proyuz. İyi iş. Ya dört yükle nasıl yapacağım ben? Kardeşim ben buradaki Rosa'yı öldürmeye gidiyorum. Bu beni sinir etti. Nerede o? Aa burada. Burada burada burada. Allahu Ekber. Hayır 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 lan ne vuruyorsun tek? Allah'ım yarabbim bir de tek. Bir de tek işine bir de tek işin başına girdi ya. Ya bir kupa ne? O kadar kupayı aldım. O kadar kupa aldım ya. Bir de bir kupa veriyor terbiyesiz.
Tekle mi oynasam ki ya? Aa, aksesuar da var. Tamam iyi. De oynayayım ben. Tek de güzel. Güçlü. Ne zaman yanıma karakter, ne zaman yanıma <laughs> karakter mi? Ne zaman yanıma e, şey gelirse, düşman gelirse onları vuracağım da bu Frank yine geliyor. Frank abicim vurma. Bak ulti bastım. Bak, ya öldürmesene. Tikle geliyor bir de. Ya çok sinir ediyorsunuz beni ya. Ya yok abi bu, bu iş böyle olmayacak. Bizim karakter açmamız lazım. Bu iş hakikaten böyle olmayacak. Ha, bizim karakter açmamız lazım. E, ya sözü bile söyleyemiyorum. Her videoda sinirleniyorum ya. Arkadaşlar size bol like atın da bari ben de sinirlenmeyeyim. Hadi bol like atan, e, pardon. E, güzel yorum, e, güzel yorum yazanlara kalp atacağım arkadaşlar. Yoruma istediğinizi yazabilirsiniz. Yani e, yorumlar size bağlı şu anda. Yani yorumlar serbest. Kendi istediğinizi yazabilirsiniz. Benim internetim... Allah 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 Allah. Hayır hayır hayır, kaç kaç kaç. Lan bir de önden tarama Allah'ım ya Rabbim. Bir arkadan bul, bir arkadan tara Allah'ım ya Rabbim. Ben nasıl kazanacağım? Arkadaşlar siz en iyisi izleyin. Ben bayağı bir çıldıracağım bu oyunda. Ben bayağı bir çıldıracağım bu videoda sinirden. Ya ne vuruyorsun, ne vuruyorsun? Bir git ya. Salaklar. Ya yapmayın, bir yapmayın, gözünüzü seveyim ama. Ya hayır Daryl yapma. Bak. Ya bir de oradan şey ya. Gel lan. Sen gel bakayım buraya. Lan o kadar ultimi çektim ya, bir de kaçtı. Üf, neyse. Şurada bir Rico vardı, oraya gideceğim ben. Rico. Rico. Rico nereye gitti lan? Dur bakayım. Allah belanı versin, ödüm koptu. Dur. Hoppa. Sen neye geliyorsun? Eyvah eyvah eyvah. Tamam öldürdüm. Öldürdüm. Çok iyi çok iyi. Çok iyiyiz, çok süperiz. Şimdi gelir gelmez ultimi üstüne çekeceğim arkadaşlar. Bir ben de şu yıldız gücünü çıkartamadım şu Edgar'ın. Aha geldi. Hayır ya, yakından ya ya of! Ya sözü söyleyemiyorum ya. Bir like atın, sözünü söyleyeyim artık. Allah'ım yarabbim, like bile atmıyorsunuz ya. Çok ayıp sizin yaptığınız. Abone bile olmuyorsunuz ya. Ayıp sizin yaptığınız. Üf.
Sadece abone ol tuşuna basacaksınız ya. Bu kadar bu kadar zor olması gerekmiyor bunun. Allah Allah. Ne sinir ediyorsunuz ya bu beni? Aa, şurada bir blok var. Allah Leon. Ha, hayır, hayır. Kaç kaç kaç. Bak bak bak. Nasıl kaç. Gel buraya. Edgar. Nereye gittin lan? Burada burada. Eyvah kaç, bana geliyor, bana geliyor. Kaç kaç kaç. Bismillah. Çok güzel kaçıyorum lan. Yok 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 yok. Ben tahmin ederim ki burada bir düşman var. Hemen buraya geçelim. Ya hayır abi, Bibi de mi? Dur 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 Max var orada. Yok. Gider misin Max? Ya ne yapıyorsun Nani? Bir de arkadan saldırıyor. Bir de arkadan saldırıyor ya. Bir de arkadan saldırıyor ya. Abi yok benim böyle ya ben böyle yapamayacağım abi ya. Benim karakter çıkarmam lazım. Gelme. Öf. Gel şuraya. Ya ne öldürüyorsun? Ne öldürüyorsun abi, çıldıracağım. Yok yok. Yok abi ya, biz yapamıyoruz böyle. Yemin ediyorum yapamıyorum. Heh, büyük kutu açmışım bari. En azından bundan bir şey gelsin. Ya bu büyük kutulardan da şansımız. Üf, bu büyük kutulardan da şansımız çok kötü ya. Uf, uf. Böyle bir şanssızlık olamaz ya bende. Uf gel. Colette'le gideyim bari. Allah Allah. Buradan da kasamadım Allah'ım yarabbim ya. Hadi bunu kırayım. Hadi bunu kırayım. Hadi ne olur şunu şunu hayır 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 yapma yapma ne olursun yapma ama. Bak sinir etmeyin beni kardeşim. Bak beni sinir ediyorsunuz. Bak ben dayanamıyorum artık, çıldıracağım. Gelmeyin gelmeyin. Hayır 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 hayır. Tamam gelemedi. Tamam öldüremedi, çok iyi. Çok iyi öldüremesi. Öldürememesi. Abi çıksana başımdan. Çıksana başımdan mı? Ya ya ultimi çek. Ya ultimi çekmiştim o kadar abi. Bunda bile mi yapamıyoruz? Ya o kadar kulüpte birinci olduk. Supercell yapma ya böyle. Bu nasıl Supercell Allah'ım yarabbim. Birinci bile yapılmıyor bize. Gelme.
Üf ya şurada geleceğim, bir tane kıracağım şunu, anlayın şunu ya. Ya sadece bir tane kıracağım. Üf. Bu ne ya? Hadi hadi. Öldürdüm öldürdüm, çok iyi. Bir dakika, şey değil mi lan o? Sugök'ün attığı mermilerin sesi değil mi o? Aa Sugök, Sugök'ü öldürmüşler. Bekle bekle. Ama hayır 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 hayır. Ateşine yakalandım, ateşine yakalandım. Kesinlikle öleceğim. Kesinlikle. Oy ölmedim. Çok iyi çok iyi. Yavaşça yavaşça kasıyoruz abi. Şimdi sen bir gel bakayım. Abicim sıkıştırıyorsunuz ama beni ya. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaş bu ne ya? Arkadaş bu ne ya? Bak abi bu oyunu kazanılmıyor. Colette geliyoruz onunla bile kazanılmıyor ya. Bu ne biçim şey? Of, ne diyorum of ya. Bakayım. Kimi seçsem ya? Dur bakayım, görev var mıydı ki? Görev ya, görev olmaz ya. on beş tane düşman yok edeceğim. Yok edeyim mi? <laughs> Ne anla? Neyse biz kutu, kutu ne? Büyük kutu kasalım önce. Büyük kutulardan da açarız işte, yaparız böyle bir şeyler. Hadi bismillah başlıyoruz. on beş tane düşman yok edecekmişiz. Ben on tanesini yok etmişim. Şimdi beş tane yok edeceğiz. Kaçma gel, ne olursun gel. Bak biliyorum zaten. <laughs> Gördün mü? Öyle öldürürüm seni. Kardeşim buradan kaçalım. Buradan güzel bir şekilde kaçalım. Çünkü orada... Şın... Gelme. Bak geliyorsunuz ama böyle hiç olmadı bak. Buradan böyle geliyorsunuz ama hiç olmadı. Hiç, hiç hoş olmadı. Aa gördüm. Gördüm gördüm. Ben çekildim buradan. Şimdi şöyle bir taktik yapacağım. Şuradaki ağzına kadar gideceğim bu aksesuar sayesinde. Allahu Ekber. Sonra ultimi basacağım ve öldüreceğim. Bu kadar. Kardeşim Carl aksesuarlı değilsin ha. <laughs> Adam adam şey yaptı. Ben de bunu mu sanıyorsunuz oğlum? Ben Carl'ı yirminci rütbeye çıkarıyorum. Anında, e, anında siz bekleyin de görün. Dur bakayım şuradaydı. Aynen burada. Yalan. Gelme gelme. Ya da gel gel gel. Hop kaçarım ben. Kardeşim benim ultimi doldurmam bir tane kalmış. Bu nasıl? Hayır Edgar, Edgar yapma, Edgar yapma, Edgar yapma, Edgar yap. Ya.
Ya bir de önden su, Allah'ım ya Rabbim. Neyse, iki tane düşman yok ettik. Sırada kaldı üç tane düşman. Üç düşman da yok ettik mi iş bizimdir arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada o dağınık sesleri sizin dikkatinizi bozabilir. O annem eve şey yapıyor da temizliyor da o yüzden öyle bir ses. Kardeşim Frank ne yapıyorsun? Kardeşim Frank gelme bana Frank. Gel gel Frank, senin atışların zaten yavaş geliyor, kaçabilirim sanırım. Dur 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 dur, burada birisi olabilir. Hemen kaçalım. Kardeşim gelin. Kardeşim bir gelin. Ya da gelmeyin lan. Dur kutuyu alayım. Çok iyi ya bu şey. Kardan attığı kazma var ya, o atıyor sonra sekiyor. Vallahi sekiyor. Hop hop öldürdüm. <laughs> Çok iyi. Çok iyi bir şekilde öldürdük onu. Kardeşim Frank gelir misin şuraya? Şuraya gelir misin Frankcik? Frankcik diyeceğim bundan sonra sana. Bundan sonra sana Frankcik diyeceğim. <laughs> Niye bilmiyorum. Arkaya niye vuruyorsun oğlum? Arkadan gelmiyor. Bak. Kesin ulti çekecek. Ulti çekmiyor, tamam. Çok iyi. Vurur musun kardeşim? Allah ekber. Nereye kaçtın lan? Gel buraya. Hop hop. Gel buraya. <laughs> Vurdum. Vurdum mu öldüreceğim seni ya. Az can kaldı. <laughs> Ha biliyordum. Baksana Carl Frank'i bile öldürüyor. Kardeşim çok güçlüyüz ya. E tabii aksesuar sayesinde güçlüsün sen. Şöyle bakayım. Oy. Abi Leon'la kaldık. Abi Leon'la kaldık. Şimdiden yanacağız ha. Lan. Neyse öldük. <laughs> Öldük yeter. Bakalım. Evet, bir tane düşman yok etmemiş. Çok iyi. Çok iyi vallahi, çok iyi. <laughs> Çok iyi vallahi. Bir tane düşman yok edecekmişiz. Bir tane düşman kaldı arkadaşlar. Bir tane düşmanı da yok ettikten sonra hemen görevimizi ee, şey almaya gideceğiz. Yani ödülümüzü almaya gideceğiz. Ödülümüz beş yüz jeton. Şuradan gelelim. Sana bir vurayım abi. Ya, ya da vuramadım ya. Hop hop. Hop hop. Abi çok iyi ya. Yemin ediyorum sevdim bu Carl'ı. Allah. Abi çok iyi. Frank'i bile öldürüyoruz. İnşallah önden bir şey çıkmaz ha. Allah kaç. Ben kaçarım kardeşim. Bağırma lan. Gel buraya. Arkadaşlar bu videoyu burada keseceğim çünkü biraz uzun video oluyor. Her videolarım zaten uzun. <laughs> Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı, kanalıma da abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.